Selamlar çikolatalı kurabiyelerim. Boş kanalın bir diğer boş videosu ile karşınızdayım.
Bravo.
Bravo.
Bugün biliyorsunuz ki yeni bir mod geldi, T-Rex'li, uçan ejderhalı falan.
Durun.
Güzel bir mod. Birlikte onu oynayacağız. Bayağıdır zaten gameplay istiyordunuz. Sizin de benim de gönlümüz olsun. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu çoğunuz bilmiyordur. Storylerimde de asla yansıtmadım. Bu videoyu izleyenler bilecek. Bir süredir video atmıyordum çünkü babamın sağlık durumuyla alakalı sürekli hastanedeydik. Babam mide kanaması geçirdi. Mental olarak da iyi olmadığım için, ama Allah şükür olsun şu an evde. Her neyse, mental olarak iyi olmadığım için ve bu mutsuzluğu size yansıtmamak adına video çekmedim. Kan bekliyoruz o zaman. Hazırsanız videoya geçelim. Bu arada şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmına ne tür videolar istediğinizi yazmayı unutmayın. Go! Öncelikle arkadaşlar bir süredir ben oyuna giremediğim için Royal Pass'imizi fulllememiştim. Hemen o moddan önce Royal Pass'imizi hemen alıyoruz. Ve bu arada şunu fark ettiniz mi? 9000 UC yerine 1920 UC'ye Elite Pass alınıyor. Yani direkt 100 seviye yapıyorsunuz. Tertemiz pırıl pırıl hemen alıp çıkıyoruz buradan. Benim karakterim niye çıplak?
Ben de yarım saattir yüklemeye çalışıyorum, acaba bende mi sorun var diye.
Bende normal.
Benim karakterim niye çıplak?
Değil, bende normal gözüküyor.
Allah Allah.
Kaynak paketlerini yüklemediysen olabilir Nisa abla.
Hepsi full bir tane. Aa, bizim paramız bitmiş. UC yükleyelim hemen. Dur şunu bir şöyle fullleyelim. Aa dur, para hala paramız eksik. Dur şunu hemen 96'ya alalım. Ay ne kadar güzel. Tamam, güzel. Güzel.
Ay güzel güneş.
Güzel. Çok iyi. Müthiş. 10 numara. Mükemmel. Ben Royal Pass için arkadaşlar uzun uzun video çekemeyeceğim. Kusura bakmayın, her videonun girişinde çekiyorum bırakıyorum. O zaman let's go diyoruz. O da kimde? <laughs> O da kimde? Tüm karizmam şu an çizildi ya. Tam şu an karizmalarım gitti ya.
Ya Berat hazır verme.
Berat.
Ne alaka? Evet.
Seni kınıyorum. Arkadaşlar reklam değil ama Ikea'ya gittiğinizde şu çikolatadan alsanız üstüne dayım yazıyor. Bundan alın.
Dur dayımı arayayım hemen.
Bak Berat'ı linçleyebilirsiniz. Hiçbir yorumu silmeyeceğim. İstediğinizi yazın Berat'a.
Herkesin arkasında araba var. Benim arkamda kimse yok.
Senin arkanda ben varım Bero. Ablan var, ablan var.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben ağlama diye yapıyorum onları. <laughs> Bu arada şey fark ettiniz mi? PUBG Mobile partnerlik yerine üstün fenomen olarak ismi değiştirildi. Bence...
Gönlümüzde her zaman o üstündü de sadece resmileşmiş oldu. Teşekkür.
Ya manyak. Şöyle ki PUBG Mobile Partner benim daha çok hoşuma gidiyordu kendi fikrimce. Ve bunların ilki olmaktan gurur duyuyorum.
I need consumables.
2021 yılında almıştım ben. Üstün fenomen tekrardan bir daha bana verilmiş. Ama bende kalıcı olarak zaten partnerlik var.
Baba.
Yerim siz.
Bence buradan sonra ayrılalım. Ve atlatma şeyime hiç güvenmiyorum.
Ben ayrılamam. Anca beraber. Ya Berat ne biçim atlatıyorsun ya?
Ayrıldım bile.
<laughs> Adamlar atlıyor.
Ben
<laughs> Ya
Öldüm öldüm öldüm.
Nisa abla kar buldum ben.
SSK.
Aa!
Arkadaşlar sizi tanımak çok güzeldi.
Ya bug'a girdim. Allah cezanı vermesin. Hayır. Öldüm.
Nisa abla 80.
Vallahi mı?
Evet.
Ya ver bana. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha burada silah var.
Baba.
Burada burada.
Yiyin birbirinizi yiyin. Oh. Ben buradan nasıl çıkacağım? Adamlar beni tarıyor.
Nisa abla ya.
Ah, ah, ah.
Bana geldin mi?
Gelme gelme sakın gelme.
Nereye gideyim?
Öldüm.
Meto var mı?
Eyvah Nisa deli.
Ya beni vurdular. Beni vurdular.
Tokyo'ya gelin. Tokyo'ya
<laughs>
Ya az önce böyle değildi burası. Biz burayı temizlemiştik ya.
Videodayız ya o yüzden oldu hep.
Harbiden ha. Kaç 30 kill'den fazla kill çekmiştik orada ya.
5.
35.
İzmir'e selam.
<laughs>
Aa!
Ah, ne oluyor?
Hayır hayır. Ha, lütfen lütfen.
Bero iyi
Hayat
Can çekişti az önce.
misin çiçeğim?
Berat çatıda adam var mı?
var var. Az önce teyit ettim.
Burada 750'de mi atlamak gerekiyordu, daha az mı?
Daha az.
Ben aslında atladım.
<laughs>
Rambo abla orada adam var dikkat et.
Oo, abilerim nasıl çatışıyor ya.
Ben az önce çok vuruldum.
Merhabalar. Berat neredeler? Söyle vurayım.
Nisa abla şu vurdu beni, bak şurada vurdu.
Nerede?
Çok korktum. <laughs>
Ay bu sana gelsin.
Ya ne olur ağlama.
Aha Meto'ya bomba attılar.
Gelemedi.
Lan siz kim?
<gasps> Meto! Camda adam vardı. Bana bir baktı.
Çok korktum.
Dedim Bismillahirrahmanirrahim.
Son bakışıydı değil mi?
Vuramadım ki.
Aga be.
<laughs> Elimde Uzi var.
Ben umutlanmıştım.
Uzi.
Dördümüz birden rushlasak adam bizi alır mı?
Almak ne kelime.
Alır.
<laughs> Kefenimizi verir, bizi cebimize koyar.
<laughs>
Aa çatıda gördüm. Oy vurdum abi.
Ay Uzi taramıyor.
Aferin çocuğum sana.
Gelin gelin basarım. Aa!
Aa bir baygın bir baygın dalalım.
Koş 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 koş.
Aa mini.
<laughs>
Allah'ım delirirsin.
Alacak.
Lan.
Meto!
Siz girin vurun ben.
Meto. Elgatom gitti.
Aa bırak Allah.
Elgatom gitti.
Aa!
Allah cezanı vermesin kız. Son anda fight'ın ortasında Elgato dedi ki ne oluyor kız kendine gel dedi.
Ne oldu?
Bana bir vurdu.
Adam geldi çatıya.
Seni kurtardım.
Thank you.
Ve arkadaşlar ya.
Ay
<laughs>
Meto buradaki lootları görmedin mi?
Orada loot mu vardı?
Ya bir şey diyeceğim. Benim internet normal değil mi?
I got supplies.
Rambo abla ne oluyor?
Rambo tarıyor.
Lan siz kimsiniz Rambo?
Oğlum ne?
Allah be. Bak şurada, tam şurada.
Sizi keleşim var.
Watch out.
Kafayı çıkar. Allah razı olsun da beni vurdular.
Helal.
Aman. Eğilin eğilin.
Nerede kız?
Adam alt katta, alt katta eğilin.
Şurada.
Marked a location.
Çatıya çıktı, arkaya saklandı. Ben gördüm.
Yukarıda bir kişi var.
Ben gördüm.
Thank you.
Arkam.
Ben de gördüm. Ben de şahit.
Öldür onu. Oha bizim Meto'ya bak. Yaparsın Meto, arkandayız.
Bakın. Bu bomba sizin için arkadaşlar.
Kız o ne?
Ay ne olur bana loot ver ya kız.
Aman tanrım.
Ay Bero sen ne güzel attın onu.
Aman.
Helal ayol.
Arkamızda adam da var he. Zaten anca arkamızda olur.
<laughs> Helal lan sana.
Evet. <laughs>
Helal. Ay bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir
Gameplay çekmeyi çok özlemişim ayol.
çek.
Gameplay de kesin seni özledi kanka bu arada, yemin edebilirim.
Gerçekten söylüyorum bak.
Bu arada arkamızda miniyle sıkan bir adam vardı. Onu vurdunuz mu?
Ben sıkmıştım. Adam değil miyim ben?
Adam gibi adam.
Yok estağfurullah.
Adam gibi adam. <laughs> Ya ben dinozor istiyorum ya.
<laughs> Ya Allah.
Havada uçan,
T-Rex mi verin bana?
Ben T-Rex istiyorum.
karada. Aa, T-Rex'i.
Baba bana T-Rex alır mısın?
Herkesin T-Rex'i var, benim yok.
Ya.
Ege abiye kolay gelsin.
<laughs> Ege diyecek ki ya Nisa sen boş ver çekme video. Değil mi Ege? Demezsin değil mi öyle şeyler? Yapmazsın değil mi?
Ege abinin profili gidiyor.
Ege?
Dinozor dışarısı daha eğlenceli.
Ha, ne? <laughs> Aynen.
Random attı.
Abi Türkçe random atan ilk defa <laughs> gördüm ben.
Aa da.
Ne?
Lan T-Rex, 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 T-Rex.
Nerede? Nerede?
T-Rex geliyor Allah. Nisa arkanda.
T-Rex bizi öldürebiliyor mu?
Evet.
Aa bu. Buraya kendimi kapatıyorum.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım T-Rex de beni öldürmesin ya.
T-Rex.
Hoş.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ben T-Rex'le çatışıyorum, siz devam edin.
Evet evet.
Lan adam ölmüş.
Mermim bitti.
Nisa teksin bro. Alırsın. Güven kendine.
Nisa abla hadi be.
Yaparsın bunu.
Elgatom gitti tamam.
Tamam Rex'i kaçtı, Rex'i kaçtı.
Ya ya.
Hayır. İlk vuruş.
Aga be.
Size ASMR yapayım mı?
Lan bu abla nerede? Ha bak bu sefer güzel yere atlattım.
Önümde adam var.
Adam. Araba buldum, geleceğim size.
Kıyıdan kıyıdan içeriye girelim ben. Ay öldüm. Ay öldüm. Ay vallahi vurdular beni.
Nerede? Geliyorum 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 geliyorum.
Ay bana geliyor.
Lan lan.
Bana ne? <laughs>
Sakin ol.
Bana ne?
Vurma vurma beni.
Oğlum ya niye vuruyorsunuz?
Ulan seni.
Sizin ağzınıza kürekle vuracağım. Lan ana metodu ölmüş. Ben şimdi 3,5 atarım ki. Kanka buraya destek lazım. Börbeğimden vurdular.
Geliyorum geliyorum.
Lan börbeğim.
Neyine?
Allah Rex Forteş.
Dur böbreğini verme.
Ay reisim nasıl geldi ya? Nasıl geliyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tabii ki de ben doldurmuşlar bir saniye. Lan tam geldim, ping tekrar havalandı. Bu nedir?
Kanka çok kalabalık ya, ondan mı?
Bu nedir lo?
Ben korkuyorum.
Bilmiyorum ki kanka, anlamadım.
Rambo ablanın önü Nisa abla görünce pinkleniyor.
500'e falan çıkıyor.
<laughs>
Meto Bero hala gelmeniz lazım. Hemen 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 hemen. Ya.
Geliyoruz geliyoruz. Kayseri hava indirme.
Aha.
Aman tanrım. Adamlar. Ya.
Nerede?
Hayır hayır. Tamam Rambo ablanın bir canı daha varmış.
Kanka üstte.
Tamam sıkıntı yok.
Siz oynayın Rambo'ya.
<laughs> Rambo abla şimdi can görmüyor. Bizim canımız yok.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunu attığını et.
Aa bitti. Bitti.
Burada yok mu daha kimse?
Yok. Bak bölgede oyuncu sayısı 4 diyor.
Bende niye 10 diyor?
<laughs>
<laughs>
Şaka şaka. Lan!
Oğlum nerede? Canım da yok benim.
Ya çatıya atlamış. Hayır öyle yapmış.
Bu bayağı yedi.
Bomba çekti sanki. Bizden mi çekti bombayı?
Ben.
Arkadaşım bak küfür etmek istemiyorum ama küfür edeceğim.
Düştü o, tamam.
Allah.
Helal.
Lan! Lan!
Üfle üfle.
<laughs> Salak. Üfle üfle diyor.
Ha bu ben vurayım. Kankam o benim.
Dürbün isteyen var mı bu arada canlarım?
Çantamı.
Nasıl bot lan? Allah aşkına vurun şunu.
Bot benden iyi sıkıyor.
Mesela bitti.
Yeter yeter.
Lan bu bana yine sıkıyor. Ananı
<laughs> Nerede olduğunu görmüyorum.
Tamam Rambo ablanın bir canı var.
ya.
Yarım şurada.
Marked a location.
Oha bunu geliyorum.
No.
Kanka Meto'ya destek lazım.
Ya abi ben.
Nasıl yemiyor ya?
Pardon.
<laughs>
Aa Nisa.
Ben bomba atamıyorum.
Watch out!
Bero daha önce ölecek.
Ya ben Meto'yu nasıl alacağım oradan? Aha onlar orada oyalansın.
Dayan. Geleceğim inşallah.
Meto! <laughs> O ses benden çıkmadı.
Kaçta atlamam gerekiyor ben buraya?
Ya hayır abi ya.
Aa.
Dış geldi.
Yapma yapma yapma.
Ya.
Dayan.
Al.
Ya iyi gitti.
Allah rızası için.
Hayır.
Lan bot bot bot.
Geliyor.
Bot öleceğim. Ya.
Lan bot. Kanka bırak lan bot.
Bot öleceğim.
Kanka hayır.
Kanka.
Kanka.
Ay gidiyor gidiyor.
<laughs> Yapma. Aman Nisa'ya uç Nisa'ya.
Görmedim.
Önümde adam var.
Lan Nisa'ya uç.
Önümde.
Nisa'ya uç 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 uç. Uç. Az dayan dayan. Dayan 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 dayan.
Bir tarafı.
Aman Nerede? Ananı avradını ya.
Canlarım, tanelerim, prenseslerim. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel, eğlenceli bir gameplay oldu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı zaten unutmuyoruz. Yorumlar kısmına da beni ne kadar çok sevdiğinizi yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Şuraya Instagram adresimi bırakıyorum. Instagram'a gelip beni takip edebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.